Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açılımı yapacağız. Donnarumma'nın ve Messi'nin formasını açacağız. Hemen şöyle Messi'nin formasını açmakla başlayayım. Şöyle öncelikle Messi'nin forması var. Şöyle koyayım size daha rahat olsun. Şöyle Messi'nin bir forması, şöyle gösterebilirsem. Messi. Şimdi daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hala güncel forması Messi'nin bu arada. Doğru alalım. Şöyle koyayım bunu. Şimdi Donnarumma'nınkini bir açayım. Ha, çıktı. Donnarumma'nın, kaleci Donnarumma'nın şöyle, galiba bu güncel değil ama şöyle bir, şöyle kollar, arka kısmı şöyle gösterebiliyor muyum? Ön kısmı pardon. Şöyle arka kısmı. Donnarumma'nın forması. Şöyle. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle. Daha çok forma açılımı gelecek. Bugünkü video bu kadar. Hadi bay bay.